Herkese akşam olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün her zaman çektiğimiz videolara benzer video çekiyoruz ama bugünkü çok farklı diyoruz. Bugün yine arabalarla ilgili video çekeceğiz. Biliyorsunuz ki arabalar konseptimiz oldu bizim artık. Süleyman kardeşim bugün arabalarla ne yapacağız?
Maç yapacağız.
Bugün arabalarla futbol oynayacağız. Biliyorsunuz ki bir mobil oyun ve bilgisayarlarda oynanan bir oyun var. Arabalarla futbol oyunu. İsmini şu an hatırlamıyorum. Social bir şey oyunuydu. Biz de bugün bu oyunu gerçek hayata derledik arkadaşlar. Süleyman kardeşimle beraber hepimizin bir tane arabası var. Alsat için aldığımız böyle arabalar var. Anladınız mı arkadaşlar ufak tefek. Süleyman kardeşim bugün senin araban ne?
1993 model Slx.
Doğan Slx, Tofaş.
Evet.
Benimki ne arkadaşlar? 1989 model Şahin. 4 vites benim arabam. 12 5 vites Slx motor. Benimki düz motor arkadaşlar. Bugün bu iki arabayla beraber birbirimize yarışacağız. Doğru mu kardeşim?
Evet.
İşte değişik 5 adet yarışmamız var. Bu 5 adet yarışmayı bu topla yapıyoruz. Şurada da pilates topumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bak tam orada pilates topumuz var. O pilates topuyla bu iki siyah, bu iki kara Şahin, kara Doğan kapışacak. Karaların kapışması diyoruz. Hani karıların değil, karaların kapışması. Karaların. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
İki tane kara kapışacak. Kazanan karşı tarafın anahtarını alır kardeşim. Bu kadar. Yani sonra vermem etmem yok. Bak yakaş. Vermem etmek yok kardeşim.
Evet.
Kaybedersen anahtarını alırım. Kaybedersem anahtarı veririm baba, bu kadar, tamam mı?
Doğru.
Bak araba yüksek model, şey yapma. Lafı fazla uzatmaya gerek yok kardeşim. Sizlere bu video özel.
Rüzgar esiyor bir de bu arada.
Efendim?
Rüzgar esmeye başladı.
Bu arada rüzgar esmeye başladı. Topun yönü de değişebilir tabii ki. Sizlerden bu video özel 5000 like bekliyoruz. Onun yanında ne bekliyoruz kardeşim?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalıma da abone olmayı unutmazsa çok seviniriz diyoruz. Belki sesimiz duymaz, çok rüzgar var ama hadi gelin videoya geçelim. Süleyman kardeşim şu anda ilk başta ne yapacağız kardeşim?
Arabalarımızı tanıtacağız.
Evet ilk başta Süleyman kardeşim sen başla arabandan.
Evet, dediğimiz gibi 93 model Slx, şöyle boyası biraz kötü. Macun sürdük.
Maalesef.
Tavanı güneş yanıklı. İçi Slx koltuk döşeme güzel, hafif yıpranmalar var ama. Evet.
İçi bu şekilde. Peki ön tarafı nasıl kardeşim?
Ön tarafı da sinyali düşmüş sağ tarafı. Bir de E30 şeyine özenmişler şöyle parkına.
Evet.
Şuralara tam
Bir motor açar mısın kardeşim? Aracımızda gördüğümüz gibi yatak motor var. Slx motor.
kule gergisi yapmışlar bir de.
Dekole yapmışlar. Aracımızın ön tarafı da bu şekilde. Bu yatak motor, Slx motor aracımıza avantaj katıyor arkadaşlar. Aracımıza avantaj sağlıyor. Gördüğünüz gibi bu aracımız bu şekilde. Arkadaşlar benim arabam 89 model siyah Şahin. Gördüğünüz gibi içini göstereyim size. İçi bu şekilde. 4 ses. Bu arabayı daha yeni aldık. Çok yeni bir araç. Gördüğünüz gibi hemen sizlere. Hani biraz yıpranmış bir araba ama arabamda değişen yok. Değişen tek şey var, sağ koltuktaki kızlar diyoruz. 89 model Şahin'imiz de burada. İsterseniz o zaman yarışmamızı başlatalım. Arkadaşlar bugün tamam yarışmaları yapacağız. Onlardan birazdan bahsedeceğiz ama yarışmalarımızın kazananını kim belirleyecek?
Jüri belirleyecek.
Jürimiz kim?
Jüri benim bugün.
Bugün jürimiz Cin Zafer.
Zafer.
Gördüğünüz gibi lakabı Cin. Niye Cin diyor kardeşim sana?
Yani cin gibiyim çünkü abi.
Cin Zafer diyor arkadaşlar. Cin Zafer kardeşim bugünkü jürimiz.
Evet.
İnşallah adaletli olursun. Adaletten yana olursun. Başkalarını kazandırmazsın.
Adalet şaşmadı abi.
Bundan önceki yarışmalarda adaletsizlik yaptı. Başkalarını kazandırdı ama inşallah bu yarışmada bunu yapmazsın kardeşim.
Evet.
Yarışmalarımızdan bahsedeyim. 5 adet yarışmamız olacak. Bunlardan ilk yarışmamız topa en sert vurma yarışması. Top belirli bir noktada olacak. Onu en sert kim uzağa gönderse o ilk yarışma kazanacak. İkinci yarışmamız drift atarak, yani yanlayarak topa vurma yarışması. En iyi kim vurursa bu yarışmada o kazanacak. Üçüncü yarışmamız paslaşma yarışması. Pası kim tutamazsa kaybedecek. Dördüncü yarışmamız top sürme yarışması. Şutu gördüğümüz topu en ileriye kadar kim sürecek? Yol şurası, oraya kadar sürecek. Beşinci yarışmamız ise şu iki tane gördüğümüz gibi arkadaşlar tuğla şeyi var. Onun arasında topu kim atacak görüyorsunuz. Gol atma yarışması. O zaman arkadaşlar daha fazla uzatmayalım. Hemen ilk yarışmamız olan en sert top atma yarışmamıza geçelim. Ne yaptın sen şimdi? Ne yaptın ha? Allah için söyle.
Ben ne yaptım abi?
Nasıl oldu o? Nasıl oldu o bir anda? Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünkü yarışmamızda maalesef o dün kaldı. Topumuzu patlattık. 06 VCT 80 plakalı aracın sahibi ben yani. Ömer Rıdvan Ocak ilk yarışmamızdan diskalifiye oldu otomatikmen. Devlet malına zarar vermekten. Ondan sonra hakemimize ben böyle takımın ta dedi. Hakem de istifa etti. Ve yeni hakemimiz geldi kardeşim, hoş geldin. Ahmet.
Hoş bulduk abi.
Dün Cin Zafer vardı. Senin bir lakabın var mı kardeşim?
Yok benim de.
Senin lakabından sonra Cin Ahmet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Cin Ahmet kardeşimiz şu an yanımızda. Cin Zafer gitti arkadaşlar. Cin Ahmet geldi. Kardeşim bu yarışmamızda sence kim kazanacak?
Bence
İlk yarışmamız, ilk bölümü Süleyman kazandı. 5 bölümümüz oluyor ya. İlk bölümü Süleyman kazandı. Çünkü ben direkt topu mahvettim. Direkt topu dağıttım.
abi ikisi de burada bilmiyorum ki, belli olmaz.
Tamam. İlk bugünkü hakemi de Ahmet kardeşimiz, hayırlı olsun diyoruz. O zaman ilk yarışmamız bitti.
Sağ ol abi.
İsterseniz yeni ikinci yarışmamıza başlayalım. İlk yarışmamızda kazanan Süleyman kardeşimize tebrik ediyoruz burada. Hemen gel ikinci yarışmamıza başlayalım isterseniz. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki topun patladığını gördük az önceki yarışmamızda. Biz patlamaz diyorduk. Ondan dolayı ilk yarışmamızın kazananı Süleyman kardeşimiz oldu. İkinci yarışmamız normalde drift atarak topa vurmaydı. Fakat onu yapmaktan vazgeçti. Çünkü topu patlatmak istemiyoruz. Sadece bir tane topumuz var. Ve topları biraz pahalı arkadaşlar. Bu maçın topları biraz pahalı. Ondan dolayı ikinci yarışmamızı değiştiriyoruz. Drift atarak topa vurmak yerine Süleyman buradan topa vuracak ayağıyla. Ben de ileri geri yaparak topu tutmaya çalışacağım mesela atıyorum arkadaşlar. Gol yiyen kaybeder. Tamam mı? Yarışmamıza ilk olarak Süleyman kardeşimiz başlıyor. Gol yiyen kaybeder. Ben buradan topa vuracağım. Süleyman arabası ileri geri yapacak. Ama kendine dikkat etmesi lazım. Arabayı vurmaması lazım. Ayetinde topu kaçırmaması lazım diyoruz. Hadi yine o zaman yarışmamıza başlayalım. Şu anda ikinci maçımızda gördüğünüz gibi kaleci Süleyman. Bakalım bismillahirrahmanirrahim. Hazır mısın? Hazır mısın? Şimdi ön ve arka vites değiştirme çok önemli. Bakalım tahmin edebilecek. Penaltı kullanıyorum şu anda.
Tuttu. Gördünüz mü? <laughs> Penaltıyı tuttu, helal olsun. Helal olsun.
Şimdi şutu çekeceğim. Hazır mısın?
Arkadaşlar şu anda vitesim boşta. Süleyman kardeşimi bekliyorum bakalım. Bakalım hadi tahminimiz ne olacak?
Evet. 3, 2, 1.
Kurtardın mı?
Evet.
Ha. Arkadaşlar ilk atışlar için yavaş oldu. Fazla zorlamadık. İkinci atışlarımız sert olacak. Vallahi nereye atacağımı şimdi söylemiyorum size. Bilmiyorum bakalım. Hani siz şey zannetmeyin yani bu kurgulu falan bir şey değil. Aynı penaltı gibi düşünün. Kaleci sağa yatar veya da sola yatar. Bu bir şanstır ya, %50 şansı vardır. Bu da öyle. Vitesin geride veya ileride olur. Bu da %50 bir şans. Bakalım ilk elde ikimizin şansı da yaver gitti. Bu el nasıl olacak? İnşallah yaver gider diyoruz. Tekrar şansımız diyoruz. İkinci yarışmamıza bakalım. Ben hazırım şu anda. Süleyman kardeşim hazır mısın?
Evet. Arkadaşlar şimdi az önce abim öne attı. Şimdi ben tahmin ediyorum, şimdi duymasın. Geriye atacağını düşünüyorum. O yüzden geriye taktım. Şansıma bakalım. Şanslıysak doğru tahmin etmiş olacağız.
Hadi oğlum ne oluyor lan?
Hazırım. Evet.
Hazır mısın? İnşallah tahminde yanılmazsın kardeşim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1. Gol!
Birinci yarışmayı ben kazanmıştım. İkinci yarışmayı da abim kazandı.
Ben kazandım.
Evet. Şut çekme yarışması.
Benim arkadaşlar gol attım.
Evet.
Üçüncü yarışmamız biraz dostça, kardeşçe bir yarışma. Paslaşma yarışması.
Evet.
Pası kaybeden,
Tutamayan yani.
pas tutamayan yarışma kaybeder. Karşılıklı paslaşma yapacağız.
Ödül ne abi?
Ödülü abi, ödülü zaten başta çıkardık. Kaybeden anahtarını veriyor karşı tarafa. Bakalım üçüncü yarışmamızı kim kaybedecek? Hemen paslaşma yarışmamıza başlayalım. Arkadaşlar şimdi rüzgar falan var. Paslaşma yarışmamız arabalarla olduğundan dolayı biraz zor olabilir. Ondan dolayı yarışmamıza bir kural ekliyoruz üçüncü yarışmamıza. Ahmet kardeşimiz biliyorsunuz hem kameraman hem hakem. Bu sefer de bu yarışmamıza bize yardımcı olacak. Arkadaşlar Ahmet kardeşimiz şöyle ayağıyla topu vurabilecek yani kurtarabilecek inisiyatifine göre. İstese de bırakacak. Tabii o yarışmacı kardeşini ikisini çok seviyor değil mi kardeşim? Biz ikimiz de çok seviyoruz.
Seviyorum abi.
Kurtarabildiğini kurtarmaya çalışacak inşallah Ahmet kardeşim.
Seni sevmiyorum ama.
İşte <laughs> kurtarabildiğini kurtarmaya çalışacak inşallah Ahmet kardeşim bakalım.
Süleyman daha çok seviyorum. <laughs>
O zaman hadi gelin başlayalım. Oldu yani ufak tefek top kaçtı, onlara Ahmet yardımcı olacak. Yoksa olmazsa olmaz diyoruz, hemen başlıyoruz.
Şaka yaptım abi. Süleyman.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ahmet kardeşimle kadar müdahale etti. Üçüncü yarışmamız biraz güzel olmadı. Biraz saçma oldu üçüncü yarışmamız. Çünkü top sürekli kaçıyordu. Fakat üçüncü yarışmamızda maalesef ki ben kaybettim. Neden? Çünkü top buraya kadar geldi ve buraya sıkıştı paslaşırken. Tam sonra göremediz herhalde. Tam bilmiyorum ama gördüğünüz gibi üçüncü yarışmamızın kazandığı kim oldu arkadaşım? Üçüncü yarışmamızın kazanan Süleyman oldu.
Ben oldum.
Süleyman 2, ben 1 olduk. Ve arkadaşlar dördüncü, beşinci yarışmamız çok güzel. Top sürme ve gol atma yarışması içerisinde onlara geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sona doğru yaklaşıyoruz. Dördüncü yarışmamızla beraberiz. Top sürme yarışması. En uzun topu kim sürerse o kazanacak diyoruz. 3, 2, 1. Başla kardeşim. Devam devam. O kendi kendine gidiyor. Nasıl top sürüyor oğlum? Dur dur dur. Dur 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 dur. Evet gördüğünüz gibi Kemal kardeşim oradan buraya kadar sürdü. Bakalım daha uzun sürebilecek miyiz?
6-7 metre sürdü.
6-7 metre sürdü bakalım. Şimdi 8.
Evet başladı şimdi sıra abimde.
Oo kendi kendine gidiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncü yarışmamızda son buluyor. Bunu kim kazandı kardeşim?
Evet abim kazandı bunu.
Hayır, evet gördüğümüz 2-2 oldu. Son yarışmaya kaldı oyun. Sen yaşama son yarışmayı kim kazanır?
Gol at. Belli olmaz. Nasip.
Arabanı kaybedeceğiz biliyor musun? Asat aldı. Doğan Slx'te kaybetmek. Onun için belki üzücü olabilir. Veyahut da ben 89 model Şahin'imi kaybedebilirim. Sence kim kazanır Süleyman kardeşim? Kendine güveniyor musun?
Belli olmaz.
Son yarışmamız iki duba arasındaki kaleye gol atmak. Bu zor bir yarışma. İnşallah bakalım kazanan ne olacağı belli olacak bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son yarışmamıza geldik. Süleyman kardeşim son yarışmamıza kardeşim.
Gol atma yarışması.
Gol atma yarışması. Yarışmacılarımız bu çizgiden bak buradan şu askerin yeri var ya kardeşim şurası.
Evet.
Buradan şu iki kale arasına, iki duba arasına gol atacak.
2 gol atan yarışmayı kazanır. İlki kimin başlayacağı önemli. Tamam, doğru mu arkadaşlar? Çünkü ilk kimin başlayacağı önemli. Onun da karşı gel taş kağıt makas yapacağız. Taş, kağıt, makas.
Evet
Taş, kağıt, makas.
Evet.
Taş. Ben şöyle yaptım. Ha. Taş, kağıt, makas.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Ben vurdum, kırdım. İlk ben başlıyorum. Yarışmayı kazanan arabaya alır diyoruz. 2 gol atan bu son yarışmamızda kazanıyor. 2-2 durum eşit. Son yarışmamızda 2 gol atan kazanacak diyoruz. Sen yarışmazsa sen mi kazanırsın, ben mi kazanırım?
Belli olmaz.
Belli olmaz diyor. O zaman kardeşim şuraya topu koyalım. 3-2-1 diyelim, başlayalım. Ve ilk attığımız gol değil. <laughs> Evet, Süleyman kardeşimiz de şu an sıra. İlk gol atamadık bakalım. Gel kardeşim, yaklaş. Gel kardeşim gel. He?
Hızlı vuracağım diyor.
Oğlum kardeşimiz yarışıyor. 3, 2, 1. Gol geliyor mu? Gol geliyor. Gördünüz mü Süleyman kardeşim? 1-0, bu yarışmada 1-0 oldu. Gol attı. Sıra kimde? Bende sağ arkadaşlar. Gördünüz mü?
Arkadaşlar ben bir gol attım. Eğer abi bunu atarsa 1-1 olacak.
Ya gidiyor gönlümün efendisi. Arkadaşlar şu an Süleyman ikinci golünü atarsa eğer yarışmamızın kazananı olacak. Hem bu yarışmamızın hem arabanın kazananı Süleyman olacak. İnşallah atamaz diyorum çünkü arabam gidecek. Atarsa da onun hakkını istiyoruz. Süleyman kardeşim bizi affet kardeşim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1. Gidiyor. Gidiyor gönlümün efendisi.
Attık evet.
Gitti araba gitti. Araba gitti. Araba gitti kardeş. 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 Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda anahtar teslim törenindeyiz. Maalesef ki Şahin'imizi kaybettik. 89 Şahin kardeşimi hayırlı olsun kardeşim, al anahtarını.
Yapacak bir şey yok. Sen şimdi git, yürüyerek git. Ben çekiciyle aldırırım arabayı. Ağlama lan, yürü hadi. İşte gidiyor. Yapacak bir şey yok. İddia oynamayın. Böyle mal varlığınızı oyunlara basmayın. Bu size bir şey olsun, ders olsun. Çek böyle. Yürümeye müstehak. Araba da burada. Evet, bugün abim yok videoda. O gitti yürüyerek. Yarışmayı kaybetti. Yeni 89 Şahin'im hanem hayırlı olsun. Evet, bugün videoyu ben bitireceğim. Videoyu bitirmeden önce videoyu beğenenler like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda abone olabilirsiniz bu tarz videolar için. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu burada abim bitireyim. Bitiriyoruz.